Ne oluyor lan? Çık bak dışarı. Dışarı çık.
Buraya yaklaşık 3 dakikada girdim. Aslında daha da erken girebilirdim ama dışarıdaki manzarayı izlemek istedim. Adamını öldürelim mi yoksa silahını indirmesini söyler misin?
Nasıl buldun beni?
Önemli olan benim nasıl bulduğum değil. Sen bu kadar önemli biriyken nasıl oluyor da böyle saçma sapan bir yerde saklanabiliyorsun? Ben buraya 3 dakikada girdim ve istesem seni öldürebilirdim. Maraşlı kaç dakikada girer sence?
Amma abarttınız şu herifi ha.
Hiçbir şeyden haberin yok değil mi?
Neyden haberim yok?
Maraşlı buraya geliyor.
Nasıl bulacak beni?
Baban söylemiş.
Babam. Hayatta yapmaz böyle bir şey.
Baban sizlere ömür.
Ne diyorsun lan sen?
Gitmiş gitmiş.
Ne diyorsun lan sen? Ne demek baban gitmiş? Savaş ne demek baban gitmiş? Tamam. Savaş. Kim?
Tabii ki Maraşlı.
Bunları öldürmeye değil götürmeye gelmiş Sami Nevzat.
Ne yapıyoruz komutanım?
Götürmeden giriyoruz.
Biraz kalabalıklar sanki.
Korktun mu?
Yok komutanım, ne korkacağım. Sen biraz keyfini çıkartamayacağım ben buradan çoğunu indirince. O yüzden dedim. Sonra kızma bana.
Sağ ol, var ol Nevzat. İyi ki varsın.
Eyvallah komutanım, siz de.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Haydi. Dikkat et.
Eyvallah komutanım.
Nevzat hadi sana Nevzat.
Dayan komutanım. İşini kolaylaştıracağım.
Maraşlı.
Öldüreceğim ben o herifi.
Sami, hiçbir yere gitmiyorsun.
Çekil önümden Savaş.
Bak sen bana lazımsın. Behram İstanbul'da.
Başlatma lan Behram'ından da senden de! Babamı öldürdü lan o herif!
Bak böyle giderse seni de öldürecek.
Burada böyle bekleyeceğiz mi yani?
Sabret, biraz sakin ol.
Komutanım, keskin nişancı var alanda.
Biliyorum Nevzat, kendini övmene gerek yok.
Ya ben onu mu diyorum komutanım? Başka bir tane daha var.
E vur oğlum o zaman, senden daha iyi değil ya.
Eyvallah.
Yalnız kalabalıklarmış evet.
Ben söylemiştim komutanım.
Yarısını da öldüreceğim dedin Nevzat. Boş mu yaptın yoksa?
Ayıp Allah komutanım ya.
Hadi hadi elini çabuk tut haydi.
Eyvallah.
Çıkıyoruz.
Nereye?
Ne kadar çok soru sordun Sami.
Sana niye güveniyorum ki ben?
Çünkü dışarıdaki adam seni öldürmek istiyor, ben yaşatmak.
Orduyla mı gelmiş lan bu herif?
Olayın ciddiyetinin farkına vardın sonunda.
Nevzat duyuyor musun beni?
Buyurun komutanım.
Çıkıyorum, koru beni.
Tamamdır.
Nevzat! Nevzat duyuyor musun beni? Nevzat!
Gel. Sen bagaja.
Lan sen bin bagaja.
Bana bak, sana ne diyorsam onu yapacak.
Geç kaldım Maraşlı. Eğer bana dokunursan seni burada delik deşik ederler.
Sen sus da abilerin konuşsun.
Kimse ateş etmesin. Maraşlı, sakin ol, bir delilik yapma.
Bu adamı öldürmek ne zamandan beri deli olmuş Savaş?
O adam bana lazım olduğundan beri.
İyi, o zaman veda edebilirsin.
Dur! Anlaşabiliriz. Eğer o adamı öldürürsen seni yaşatmam Maraşlı. Senin hayatına karşılık Sami'nin hayatı. Bak bence gayet iyi bir pazarlık.
Pazarlık mazarlık yok artık. Oraları çoktan geçtik.
Gebertsenize lan şunu, ne bekliyorsunuz lan? Sıkın! Ne bakıyorsunuz?
Maraşlı sakin ol, sakın yapma. Bırak şu silahı.
Yapamaz zaten, merak etme. İyi tanırım ben böylelerini.
Sus çocuk, sus!
Sen beni hiç tanımamışsın kardeş.
Maraşlı, kendini bana öldürtme.
O işi fırsatın varken halledecektin Savaş.
Bak işlerime çok büyük çomak sokuyorsun. Neyle karşı karşıya kaldığından haberin bile yok. Yapma.
Hadi sık lan.
Bu adam masum bir kadına kıydı. Hem de benim yanımda.
Biliyorum. Sen de cezasını verdin, adamın babasını öldürdün işte.
Sık hadi lan. Sık lan, ne duruyorsun, sık!
Dur yapma.
Bırak silahını.
Yapma işte, her şeyi daha da imkansız hale getirme. Gelmeyecek misin bir daha? Görmeyecek miyim ben seni?
Öldürün şunu.
Nevzat! Nevzat duyuyor musun beni?
Komutanım. İyiyim iyiyim komutanım.
İyi misin?
Kurşunun yarısı yelekte, yarısı içeride.
Tamam, tamam dayan geliyorum. Geliyorum kardeşim dayan.
Tamamdır komutanım.